Türk milleti çalışkandır. Türk milleti kahramandır. Türk milleti cesurdur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet.
Gerçekten çok duygulandım. Çünkü Kemer Belediye'miz bize dernek olarak bu sevinci yaşattı. Artık Kemer'in göbeğinde bugüne kadar yaylada yaptığımız festivalimizi Kemer'in göbeğinde gerçekleştirmeye başladık. En kalabalık parkında. Pazar günü Çukuryayla'da mutlaka protokol şeyde özür dilerim. Dilimiz tabii alışkanlık haline bilincimize yerleşti. Ovacık Yaylası'nda yapacağız. Çok uzatmaya gerek yok. Bana bu mutluluğu, bu imkanı sağladığı için başta Kemer Belediye Başkanımız olmak üzere tüm Kemer çalışan, personel çalışanlarının hepsine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Ata çalgısı gabak kemane dinleyeceksiniz. Eskiden gabak kemanenin yayı at kuyruğundan, teli sincap bağırsağından, teknesi alavurttan, tekne kapağı da sığırın kalp zarından yapılır.
Bu geçimiz bizim atalarımızdan, dedelerimizden buraya kadar geldi. Bu geçim yani ben sürdürüyorum şimdi torunumdan, çocuğumdan tabii belki ben de biter bu ama.
Ayaklarınıza sağlık, enerji.
Baş ileri, baş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa.
Haydos canım hey. Elimizde kılıncımızın kirvanı hey.
Emek gençlerin ve Furkan Hocamın. Yani şu an arkamızdaki orkestra bugün Kemer'de bizlere güzel bir müzik ziyafeti veriyorsa bu iş Furkan Hocamın işi. Alkışlıyorum Furkan Hoca'yı. Kocaman bir alkış. Evet sevgili davetliler, Kemer Yörükler Derneği 10 yıldır bu işi yapıyor. Çok zorluklarla karşılaştılar ama yapmaya da devam ediyorlar. Onun için arkadaşlara hem başkan hem de yönetimine çok teşekkür ediyorum. Dedik ki artık bunu bir festivale dönüştürelim. Bizden sonraki gençler bu bizim yörük kültürünü öğrensinler dedik ama 2 yıl pandemi olunca bu işi yapamadık. Bu yıl geç de olsa yani şimdi Ağustos'ta yörük göçü olmaz da ama yapalım dedik. Bu yörük göçünü organize ettik. Arkadaşlar, yörük bir kere sözünün eri olur. Mert olur, çalışkan olur, üretken olur. Onun için herkes yörüklüğünle gurur duyar. Büyük kurtarıcı Mustafa Kemal Atatürk ne demiştir? Arkadaşlar gidin Toros Dağları'nın eteklerine bir bakın. Orada bir çadır varsa, o çadırlarda bir duman tütüyorsa Türkiye Cumhuriyeti'nin sırtı yere gelmez demiştir. Çünkü Yörükler her Türk milleti gibi vatanını, milletini ve bayrağını çok sevenlerdir. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Yörüklerin evi kıl çadır olur ve bu çadır ile diğer ev eşyalarını develer ile yaylalarına ve kışlaklarına taşırlardı.
Bu hayvancılığı sürdürüyoruz. Malımızı aynı şekilde. Şimdi babam bu çobancılığıyla geldi geçti, ömrünü geçirdi.
Yörükler burada. Zaten Yörük Ali de göçtü. Vardı Belen Yaylası'na oturdu. Herkes de izledi. Çok güzel olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Canım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Kocaman bir alkış alalım. Umutcan.
Kaldır. Kaldır.